Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail'de mail engelleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bilgisayarınızda Gmail'e gidin, iletiyi seçin ve iletiyi açın. Sağ üstte diğere tıklayın. Gönderen adlı gönderini engelleye tıkladığınızda istediğiniz mail göndericisini bu şekilde kolaylıkla engelleyebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Gmail'de mail engelleme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.